Abi kardeşimin kazasıyla ilgili bilgi verecektiniz de.
Şu arkadaki arkadaş ilgileniyor onunla. Bekle biraz, işi bitsin.
Abi zaten bekliyorum daha ne...
Kardeş tamam. İşi bitince bakacak.
Bir bakar mısın?
Ne oldu?
Kardeşimin kazasıyla ilgili bilgi verecektiniz Hasan Güney.
İşin bitsin bakarım.
Abi ben 1,5 saattir bekliyorum bak, benimki iş değil mi abi?
Ben seni sonra arayacağım. Hasan Güney. Tahkikat devam ediyor. Daha bir şey yok.
Ya nasıl bir şey yok? 2 ay geçti neredeyse üstünden. Kameralara falan bakacağız diyordunuz.
Tahkikat devam ediyor dedik ya kardeşim.
Ya kardeşim öldü, öldü benim kardeşim öldü. Biriniz beni dinleyeceksiniz o yüzden. Küçücük çocuk öldü be.
Kardeşim sakin, sakin.
Ya bak ne sakin ya, Allah aşkına bırak ya. O kadar kameranız var, ekibiniz var. Hani nerede ya? Biz hani zengin çocuğu ölse 3 günde buluyorsunuz. Bize mi yok kameralarınız?
Vallahi anlıyorum acını ama böyle bağırarak iş olmaz.
Ya abicim bak, bana o adamı bulacaksınız. Duydunuz mu? O adamı bana bulacaksınız yoksa ben bulacağım o adamı. O adamı bulacaksın.
Ben bilsem sizin ufaklığın geleceğini alıp kendim götürürdüm babana. Ah ulan kader. Gitti gül gibi çocuk.
Resul abi sana bir şey soracağım.
Buyur.
O ileride depo gibi bir yer var. Kamerası var onun. Polis gelip baktı mı oraya?
İhsan'ın orası. Kazadan birkaç gün önce memleketine gittiydi. Baksalardı bilirdim.
Eğer o kameralar çalışıyorsa kesin her şeyi kaydetmiştir. Tüm yolu görüyor.
Çalışmaz mı? İçi mal dolu. Söyleriz polise, açtırırız orayı.
Yok abi, polis molis karıştırma. Zaten ne zamandır bir şey yaptıkları yok.
Oğlum bak başına iş alma be. Polis halleder.
Abi halleder, halleder de önce ben bir bakayım görüntülere, sonra kendi ellerimle polise teslim ederim. Sen merak etme. Var mı abinin numarası sende?
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.